Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün yaş bamyanın tarifini sizlerle paylaşacağım. 2 adet patates, 1 adet havuç, 200 gram kıyma, bir baş orta boy soğan kavurması için yarım kilo yaş bamya. Bamyalarımı 1 litre suyun içine attım. Önce suyunu kaynadıktan sonra, suyunu süzdükten sonra terbiyesini yapacağız. Kaynatalım, süzelim, gelelim. Evet hanımlar, bamyalarımızı haşladık, süzdük, yıkadık. Şimdi terbiyesine geçelim. Yarım su bardağı yağ, sıvı yağ. Her zamanki gibi yağımızın içine tuzumuzu atıyoruz. Soğanımızı küp küp doğradık. Soğanımızı bir 5 dakikalık şöyle bir kavuralım. Evet hanımlar, soğanımız iyice kavruldu. Şimdi bir kaşık tepeleme domates biber karışık salçamızı içine attık. Soğanımız iyice pembeleşti. Yarım yemek kaşığı da isot. 2 adet patates, bir adet havuçumuzu küp küp doğradık. Şimdi ilk önce bamyadan önce bunları biraz kavuracağız. Evet hanımlar, havuçla patatesimizi soğanla iyicene özleştirdik. Şimdi patatesi havuçtan sonra bamyamızı içine attık.
Şöyle 2-3 dakika bamyayla sos özleşsin. Sonra üstüne su ilave edelim. Evet hanımlar, bamyamız sosuyla iyicene özleşti. Bir kaşık da nane attık. Şimdi 1 litre su ilave ettim. 1,5 litre, yarım litre daha ilave ettim. Ocağın altını kaldırdık, birleştirdik. Şimdi bu çorbamız kaynayınca içine 5-6 çeşit, 6 çeşit köfte gibi kıymamı böyle böldüm, sıktım iyicene. İçinde dağılmaması için. İçine et atarsan çabuk pişmez. Kıyma daha böyle tat veriyor. Şöyle bir 2 dakika kaynasın. Sonra kıymalarımızı içine atalım. Bir tatlı kaşığı şeker. En sonunda yarım limon suyu. Ondan sonra pişmeye bırakalım. Evet hanımlar, yemeğimiz kaynamaya başladı. Şu köfte şekli kıymalarımızı içine atıyoruz. Bunu bir 3-4 dakika yoğurdum. Hiçbir şey katmadan çorbamızın içinde hiç dağılmadan kalacak. Köfte şekli içinde kalacak. Aklınızda bulunsun. Kıymayı yoğurduğun an dağılmaz. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı şeker, yarım limonun suyu, böyle tane tane köftelerimiz kalıyor. Şimdi ocağın altını iyicene kısaltıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Evet hanımlar, bamya yemeğimiz mis gibi pişti. Şimdi söndürüyoruz. Servise geçiyoruz. Bamyamız mis gibi pişti. Şimdi servise geçiyoruz. Evet hanımlar, sanki içinde yumurta, ekmek var. Hiçbir tane dağılmadı.
Evet hanımlar, bugünkü menümüz yaş bamya, buzlukta sakladığımız yazdan olan bamyaydı. Bamyanın hem yaşı hem kurusu çok faydalıdır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. İçine yormadan, içine yumurta, ekmek koymadan elimizle bir iki dakika şöyle mıncıklayarak köfte şekli yapıp içine attık. Etten daha çabuk pişiyor bu tarif. Umarım tarifimi uygular yaparsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizden destek bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı bekliyorum sizden. Her zaman kadınlar birbirine destektir. Özellikle hanım kardeşlerimden destek bekliyorum. İnşallah bu tarifi uygular yaparsınız. Çocuk çocuk vitamin deposu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her zaman ki gibi desteklerinizi bekliyorum. Öbür videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.